Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Sayın başkanlarım, belediyemizin değerli bürokratları. Bugün burada Ankara halkını ve İstanbul halkını ilgilendiren önemli bir çevre sorununu sizlere anlatmak için ve bizzat yerinde göstermek için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle bu, bu projeye ilişkin broşürler e, önünüzde duruyor. Yani buranın büyüklüğü, içinde hangi tesislerin olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi burası öncelikle çevre felaketini dediğim e, o, haritayı göstermek istiyorum. Ankara çayına arıtılan ve arıtılamayan Ankara halkının atık suyu Ankara çayına karışıyor. Oradan Sakarya Nehri'ne ve Sakarya Nehri'nden de İstanbul Ömerli Barajı'na gidiyor. Yani bu arıtılamayan su sadece Ankara halkını değil İstanbul'u da ilgilendiriyor. Bir diğer husus yine bu Ankara çayının kenarında gerek Sincan, Yenikent ve e, Polatlı halkı buralardan sulama yapıyor. Ve buralarda yapılan sulamayla ilgili yetişen sebzeler de Ankara'ya ve civar illere gönderiliyor. Dolayısıyla buralarda kullanılan suyun ve İstanbul'a giden suyun tertemiz olması gerekiyor. Bu tesis bin dokuz yüz seksen dokuz yılında projelendirilmiş. bin dokuz yüz doksan iki yılında o zamanki belediye başkanımız Murat Karayalçın tarafından ihale edilmiş. İnşaat bin dokuz yüz doksan üç yılında başlamış ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında doksan sekizde burası açılmış. Ve açıldığı tarihteki rapora göre ilk kapasitesinin artırılması tarihi iki bin on yılı olarak gösterilmiş. Yani artan Ankara halkının nüfusuna göre iki bin on yılında buranın mutlaka kapasitesinin artırılması gerektiği söylenmiş ama maalesef bu artırılmadı ve iki bin yirmi beş yılında da ikinci kapasite artışı ve ileri biyolojik arıtmasının yapılması gerektiği söylenmiş. Buradaki arıtılamayan su iki bin on yılında arıtılması, yani kapasitesinin genişletilmesi gerekirken yapılmadığı gibi şimdi iki bin yirmi üç yılına geldik. iki bin on yılındaki Ankara nüfusuyla şimdiki Ankara nüfusunu ve atık suyunda ne kadar arttığını takdirlerinize bırakıyorum. Bir diğer husus, Anka Park yapılırken ayrıca alttan gelen derelerden birisi de buraya gelen atık suya karıştırıldığı için iyice buranın kapasite sorunu ortaya çıkmıştır. Normalde yedi yüz elli bin metreküp yedi yüz altmış beş bin metreküp buradan arıtılması gerekirken şimdi buraya gelen su aşağı yukarı iki mislini bulmuştur. Ayrıca artan yağışlar, yağış rejimi, iklim krizi nedeniyle yağışlar artınca artık arıtılama, arıtılması bu tesisin bu kapasiteyle iyice mümkün olmadığı gibi buradaki sakınca da iki misline çıkmış bulunmaktadır. iki bin on yılında tekrar yazı yazmışlar Ankara Büyükşehir'e. Demişler ki burayın acilen artırılmasını yapın. Daha sonra ayrıca Ankara Valiliği de iki bin on sekiz yılında acilen iki bin yirmi üç yılına kadar buranın kapasitesini artırın diye bize yazı yazmıştır. iki bin on yedi yılında on bir Mayıs'ta tesis kapasitesinin yetersiz olduğundan bahisle tesisin ileri biyolojik araç, arıtma tesisine dönüştürülmesine yönelik projelerin hazırlanması için ASKİ Yönetim Kurulu iki bin on yedi yılında karar almış, hiçbir çalışma yapılmamış. Ayrıca atık sularının Ankara çayına karıştığına dair tatla, e, atık suları Ankara çayına karışıyor diye Çevre Bakanlığı tutanak tutmuş, Ankara Büyükşehir'e ceza yazmış. Yine altıya dört iki bin on yedi tarihinde, on dört on iki bin dokuz tarihinde bunlar da aynı şekilde iki bin on yedide yazı yazılmış. Ancak on dört on iki bin dokuz tarihinde Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden buranın kapasitesinin artırılması için beş yüz otuz altı milyon lira kredi kararına çıkmasına rağmen halen bu arıtma ile ilgili hiçbir işlem yapılmamıştır. Sakarya Nehri özellikle Porsuk ve Ankara çayları karışımı sonrasında organik madde, amonyum azotu, toplam fosforun yanı sıra iletkenlik, bor ve bazı metaller açısından kirli ya da çok kirli özellik göstermektedir. Bunlar hep rapora bağlanmıştır. Projenin gerekliliğini anlatmak istiyorum. Tesis kapasitesi yetersiz, bir kısım atık sular arzu edenlere biraz sonra göstereceğiz. Arıtılamadan Ankara çayına gidiyor. Tabii buradan kaçak sulama yapıldığı takdirde başımıza neler geleceği belli. Arıtılan bu atık sular Sakarya Havzası'na deşarj edildiğinden kentsel atık su arıtımı yönetmeliği çerçevesinde biraz önce bahsettiğim gibi iki bin yirmi üçe kadar tamamlanması gerekiyordu. Ankara Valiliği yazı yazdı. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim.
Biz göreve geldikten sonra iki bin on dokuz yılında bu durumun farkına vardık. Acilen bu tesisin yapılması gerektiği için yönetim kurulu kararları alındı ve çalışmalara başlandı. iki bin yirmi yılında buranın proje ihalesine çıkıldı. Projeleri yapıldı. Daha sonra iki bin yirmi ikide teslim alındı. Proje bitti ve iki bin yirmi üç yılında Ç E D raporu alıp raporunu aldıktan sonra e, Strateji Başkanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na başvurduk. Buranın dedik yapılması gerekiyor ve yatırım programına alınması gerekiyor. Strateji Dairesi bunu Sayın Cumhurbaşkanlığı'na gönderdi ve oradan da bu projeye onay çıktı. Yatırım programına alındı. Yatırım programına alınınca bu sefer finans arayışına girdik. İki ayrı kuruluştan yüz otuz beşer milyon dolar kredi için görüşmelere başladık. Ve bu proje kredisini de bulduk. Bu kredi belediye meclisinden onaylanacak. Daha sonra tekrar hazineye gidecek, tekrar hazinenin onayı alınacak. Daha sonra da ihaleye çıkarılacak. Yani iki bin yirmi dört seçimlere kadar neredeyse başlaması dahi mümkün değil. Ancak sanıyorum belediye meclisindeki üyeler bizim bu parayı alıp başka yerlerde kullanabileceğimizi sanıyorlar. Herhalde ki önce reddettiler. Böyle bir otuz milyon nüfusu direkt ilgilendiren bir projeyi reddettiler Cumhurbaşkanı'nın onaylamasına rağmen. Ben veto ettim. Tekrar iki aydır da erteleme kararı alıyorlar. Bunu Ankara halkının, İstanbul'un ve Türkiye'nin mutlaka görmesi gerekir. Yani burada belediye yönetimini Mansur Yavaş'ı engelliyorum adı altında otuz milyon insanın sağlığıyla oynanıyor. Sadece otuz milyon da değil, Sakarya'dan, Ankara çayı dahil Sakarya'dan da sulama yapan on binlerce insan var. Bu suyu kullanıyorlar. Tamamı arıtılmış olsa belki o kadar sorun olmayacak. Ama kapasite artışı, nüfus artışı ve artan yağışlar nedeniyle bu kapasiteyle gelen suyun, atık suyun arıtılma imkanı zaten şu anda yok. Bir an evvel yapılması gerektiği konusunda sanıyorum hiç kimsenin burada tereddüdü yoktur. Dolayısıyla bir daha bir daha ertelendi. En son bu ayki mecliste, yani geçtiğimiz ayki mecliste ertelenmeden evvel finans kuruluşu şöyle bir yazı yazdı. Bakın biz bu projeyi onayladık. Finansman desteğinde bulunmaya hazırız. Ancak görüyoruz ki bir türlü siz bu e, finansı kullanıp kullanmayacağı konusunda belediyenin tereddüdü var. Eğer kullanmayacaksınız bunu bildirin. Çünkü bütün dünyada çevre sorunları var. Biz bu parayı çevre sorunları için ayırdığımız bir fondur. Başka e, ülkelere kullandıracağız diye bize yazı yazdılar.
Bu yazıda komisyonda olmasına rağmen reddoldu. Bir diğer konu, yüz otuz beş milyonluk e, dolarlık kısmı için yaptığımız görüşmede finansı sağlayan kuruluş, arzu ederseniz ülkedeki ekonomik krizi biliyoruz, enflasyonu biliyoruz, faizler artıyor. Biz bu yüz otuz beş milyon doları size kullandırdığımız an bunu Türk parasına çevirelim, diğeri söylemiyor onu. Türk parasına çevirelim ve artık siz Türk parası üzerinden bu borcunuzu ödeyin dedi ve onu memnuniyetle karşıladık. Yani bugünkü rakamda yüz otuz beş milyon doları Türk parasına çevirdiğiniz zaman biz o miktar üzerinden borçlanacağız. Ama bu proje geciktikçe dolardaki artış nedeniyle Ankara Büyükşehir'in ve Ankara halkının borçlandığı rakam da artacak.